Neredesin ulan sen? He?
Börek almaya gittim babam.
Müşterinin arabasıyla bırak almaya gittin. Hem de adam mafya lan.
Ama bak bak bak. Senin en sevdiğinden kıymalı börek.
Tüh, hem de kıymalı. Ulan leş gibi soğan kokuttun el alemin arabasını. Birazdan almaya gelecek arabayı. Soğan kokusu çıkmasa ne yapacağız?
Ya babacığım üstü açık arabanın nesi kokacak Allah aşkına? Baksana pencereler de açık. Hem zaten sen merak etme ben sahilde turladım kokusu çıksın diye.
Bak sen turlamışmış. Ulan sahil havası alıp benzin tükettim demiyor da. Bana bak fazla konuşma hadi. Şu arabanın balatalarını değiştir çabuk hadi.
Ya ama börek.
Ben yerim kanka.
Ya Emre otur. Ulan ben o börek için hem bir sürü yol teptim. Hem de babamdan bir ton fırça yedim be.
İyi ne güzel toksundur işte. Afiyet olsun Sefer Baba.
Emrah, oğlum gel otur. Gel otur da beraber yiyelim hadi. Gel.
Baba ya.
Hadi, hadi yoğun.